25'te o taktik olabilir. Evet, takım harika gözüküyor abi. Şu bayraklar bilmem neler. Of of of. Abi, takım çok güzel ya. Takım çok iyi oldu. 96 gel. Bana kancayı takmış. Ne istiyor benden bilmiyorum. Otta çıkıyor, bokta çıkıyor, orada çıkıyor, burada çıkıyor. Her yerde çıkıyor adam ya. Efsane takım kuruluyor. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler dileyelim. Ama video başlamadan önce bu seri hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Şimdi geldik, Türk milli takımımızı kurmaya çalışıyoruz. Kurduk da ama birkaç tane eksiğimiz vardı. Hatta bütün şu an Avrupa Şampiyonası'ndaki takımı aldık. Ve şu an almadığımız tek kişi forvetti. Bu takım, yani bu takım de neyse, bu dizilişle çıkmak istiyorduk. Bakalım şu an 3 tane yerimiz kaldı. Bir tanesi de şeydi. Hemen en son Barış Alper'i transfer etmek istiyorduk. O da bugün bu videoda takıma eklenecek. Hemen emirler kısmına girelim. Barış Alper'i alalım. Şimdi sağ kanat ve sol kanatta eksiğimiz vardı. Onların yorumlarını sizden baktım. Çoğunuz Kerem'i önerdi. Kerem'e bakalım. Kerem'e alabilirsek alalım. Hatta bir arkadaşımız da şöyle bana bir yorum yaptı. Şoti, uzatmalar paketini al. Uzatmalar paketindeki takasları yap ve ben bunu her gün yapıyorum. Sizler için bu bölümde olmasa bile bir sonraki bölümde uzatmalar takasını da yapacağız. Şu an top 50 için param yok. <laughs> Yani takas yapmam lazım daha. Ama eğer arzu ederseniz şu 1200'lük iki takası yine videonun içinde yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra en büyük takası yine bu hesapla yapmaya çalışacağız. Şimdi yeniden pazarlar kısmına girelim. Şunu da açayım. Evet, ışığımı da açtım. Yeniden pazarlar kısmına giriyoruz. Aramalar kısmında hemen lig, ülke, ülkeye gelelim. Abi ülkeye şöyle hemen Türkiye'mizi, hemen şu sağ altta Türkiye'mizi hemen, neredesin Türkiye'm? Hadi yavrum. Abi geçmedik değil mi? Ha burada abi zaten bayrak bile bu kadar bayrağın içinde hemen çat diye kendini belli ediyor ya. Şimdi burayı hallettik. Peki sol kanata bakalım en iyi oyundaki Türk oyuncu kimmiş? Onu almaya çalışacağız. Kerem dediniz. Bakalım. Açılıyor. Ne? Sol kanatta adam yok. Atik diye bir adam var. Kerem Merem nerede? Milli takımdan da kimse yok. Sağ kanatta kim var?
Sağ kanatta İrfan var. İrfan olur ama solumuz yok. Sağda mesela İrfan Kahveci çok güzel oynardı. Tamam. Kupada sakatlığı vardı. Çok az girdi. Ama olmadı. Taktiği değiştireceğiz abi. Mecbur taktiği değiştireceğiz. Bu iş bizim işimize hiç yaramadı ya. Ya abi koskoca Türkiye'de Türk olarak sol kanat oyuncusu yok mu oyunda ya? Ne ya iyi. Sen kafayı mı yedin kardeşim? Ne yapıyorsun sen ya? Oyuncu nasıl olmaz lan? Şaka gibi ya. Şimdi sağ kanat sol kanat yok. O zaman ne yapalım? Orta sahaya bir tane MDO çekelim. Forvet'i çiftlemeye çalışalım. Barış Alper'in yerine hemen şu Keane'in yerine Barış Alper'i koyalım. Barış. Almadık mı lan Barış? Aa, burada adam burada ya. Gerçi gol atmadan bitirdi kupayı ama adam ne yapsın abi? Montella'nın taktiğiyle neydi lan? 4-6-0 mı? Acayip bir taktik vardı. O taktik herhalde daha oyunlara gelmedi. Belki Montella taktiği diye FC 25'te o taktik olabilir. Evet, takım harika gözüküyor abi. Şu bayraklar bilmem neler. Of of of. Bu arada şu bizim amblemi de inşallah Türk amblemi yoktur burada ya. Türk amblemi yoktur ama bakalım nasıl bir şey yapacağız bilmiyorum yani. <coughs> Şimdi 4-2 düz olmaz çünkü Arda'yı MO'da oynatacağız. Bunu yine oynatamıyoruz. Sağ kanat sol kanat eksi. İki tane MDO var. Olmaz abi. Bir tane MDO vardı zannedersem. Tek forvet yapsak Arda'yı ben MO şeklinde oynatmak istiyorum. Yani MOO'da ofansif ortası oynatmak istiyorum. Yani o yüzden o taktiği bulmam lazım. Yine kanatlar yine olmuyor. Buraya geldik. Evet, bir MO, MO, Arda yerinde. Kökçü'yü şuraya alalım. Bir tane oğlum alsana, tamam şimdi alamıyorum. Tamam, taktik bu. Yani şu an benim gördüğüm en iyi taktik bu. Eğer siz de taktik görürseniz, farklı taktikler, yani önermeniz olursa bana videonun yorum kısmında yazabilirsiniz. Ama şu an ben bunu alacağım. İki tane eksiğimiz kaldı. Hemen o iki eksiği de tamamlamaya çalışalım. 96 gene düştü. Daha antrenman yaptıracağız bu takıma. Bu takımla şov yapacağız ya. Bak göreceksiniz. Bak bu seri umarım hoşunuza gider. Umarım beğenirseniz bu seriyi. Türk milli takımla FC 25 gelene kadar şov yapacağız ya. Göreceksiniz ya. İnat ediyorum. <laughs> Şov. Şov yapacağız, şov. Tekrardan yine abi neden bunları bir kaydı yok ya? Bir de bizim ülkemiz çok geride ya. Yani en alta koymuş ya. Şuraya böyle belirli ülkeleri ne bileyim kendimiz böyle hemen bulmamız için ön plana atsak daha iyi olmaz. Abi şu Ronaldo'yu görünce ayarım kaçıyor ya. Şimdi bir tane Defansif orta saha alıyoruz. Ve bir tane de forvet alıyoruz. İkisini de seçiyorum. Zaten seçeceğimiz adamlar bakalım en iyi de kim var? Abi Barış Alper var. Salih Özcan. Salih Özcan çok değerli gözükmüyor. Onun yerine Kökçü zaten takımda var. Yine burada. Alalım abi, Salih'i alalım. 1900. 1900. Verelim abi. Hatta biz Salih'e 11.900 mü? Hayır lan. Direkt 11 verelim Salih'e biz. Veremedim. Salih. Oğlum Salih'cim. Salih'cim. 11'e gel bana be Salih'cim. Tamam 11 bak en yüksek teklifi ben veriyorum. Hepsinden bir fazla verdim. Açık arttırma. Bana gelmen lazım. Bu videoda da gelirsen çok hoşuma gidersin Salih'im. Tamam Salih'imize teklifimizi yaptık. Şimdi forvet önemli. Abi. Şimdi forvet kısmında Enes Ünal var. Enes Ünal tabii milli takımın önemli oyuncularından. Hatta Euro 2024'te olsaydı çok farklı bir şekilde olurdu. Gerçi takım yine başarılıydı ama takımın potansiyeline göre sanki bana göre bir tık geride kaldı. Ama Salih Ünal çıktı. Adamın adını da karıştırdım. Yani çok ihtiyacımız vardı ama ben Cenk Tosun'dan yanayım. Neden Cenk Tosun'dan yanayım? Hatta ben ikisini de transfer etmek isteyeyim. İkisini de transfer edelim. Tamam, birine 3 milyon verdim. Enes Ünal'ı kullanırız. Milli takımda da biliyorsunuz Cenk Tosun oynadı. Bak Yokuşçu da var. Tamam bunu veriyorum. Hatta tamamını veriyorum, alayım seni kadroma direkt ya. Biraz zayıf oldu. Aslına bakarsanız buradan istediğiniz adamlar falan varsa bunlara şey de yapabiliriz. Yedek de yapabiliriz. Mesela İsmail Yüksek burada. Of, Yıldırım burada. Semih burada. Genç Semih. Ondan sonra Yokuşçu. Yani istediğiniz bu tip adamlardan varsa yedek kadro için onu bana yorumlar kısmında belirtirseniz bunu da alabiliriz diye düşünüyorum. Evet, bir tane adam gelmiş. Hatta ikisi de gelmiş. Abi sen gelmen lazım. Salih Özcan gelmedi. Tamam, forvet kısmını aldık. Forvet kısmı Cenk Tosun'la Enes Ünal ikisini forvet kısmında aldım. Şöyle bir takıma koyalım. Hemen. Abi güzel takım oldu. Ama keşke, yani keşke iyi kartlarından olsaydı diye düşünüyorum. Şöyle aşağı doğru inelim. Abi çok filtre. Pozisyon ya. Pozisyon abicim. Ver abi benim forvetlerimi. Ver forvetlerimi. Abi forvetlerde de bayağı baba adam var ha. Nerede oğlum benim Enes'im? Enes'i koyuyorum. Enes'i bulsam koyacağım. Ha burada. Enes'le başlayacağız. 90 gen. Artık yapacak hiçbir şey yok. Enes Ünal'ı takıma koydum. Şimdi tek Salih Özcan'ı bekliyoruz. Salih Özcan gelirse abi güzel oldu takım ama ya. Ya bence çok güzel oldu.
İnşallah Salih Özcan'ı da bu video içinde alabiliriz diye düşünüyorum. Transferleri yapacağız. Paket açılımlarını yapacağız. Hiç merak etmeyin. Ama şu an kafamda böyle deli sorular. Dep deli sorular. <laughs> Dep deli sorular. Şu uzatmaları bir açalım. En top 500 oyuncularına veriyor burada. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Zaten siz bana bu tüyoyu siz verdiniz. Şimdi ücretsiz alalım. Bu adamlar da satılabiliyor diye biliyorum. Açsın bakalım. Evet çok kötü. 78 Sosa. Sosa'yı bir alalım. Gerçi bunlar para etmiyor zaten. Alsan ne olur, almasan ne olur. Takaslarda makaslarda filan kullanacağız bu adamları. Başka türlü zaten hiçbir işimize yaramayacak. Bunu geçelim. Zaten günlük seçim 200 FIFA point harcamaya gerek var mı? Yok. Zaten 85-99 veriyor. Bunu açacağız. Bir tane açabiliyoruz zaten. Bunu açacağız. Her gün bu takasları yapıyorum sizler için. Yapacağım. Başaracağım. Şimdi top 500'e geldik. İki tane açmamız lazım. Hemen basıyorum. Bu seçim satın alınsın mı? Alınsın. Bakalım şu Şoti'nin şansını herkes de görsün. Oğlum. Oğlum. Sanki bana ilk 500'de iyi adamlar verdi gibi ya. 98 giyen adam verdi. Campos'u verdi. Acaba Campos mu değerli? Morata mı? İkisinin arasında bir kararsız kaldım ama bence Morata daha değerli. Yani abi Campos'u iki tane vermiş. Abi kaleci olması çok acayip. Şimdi kaleci değerli de kırabilir. Adam ikon da. Hadi Bastoni'yi salladım. Simon'u salladım. Morata'yı alacağım ya. Adamlar sonuçta Dünya Kupası Dünya Kupası. Tabii adamlar Dünya Kupası'nı da aldı. İspanya almadı mı? Aldı. Ama Avrupa'yı da aldı. Alıyorum. Morata bakalım ne kadar. Tamam, ödül bilmem <laughs> ödülü kutuma eklemişler. Bakalım hemen kendi oyuncularımızdan bu adamı satabiliyoruz mu? Arda'ya bak abi. Oğlum benim adamlarım düşmüş ya. Raul'a bak ya. Bunlar satılıyor diye biliyordum. Satılmıyormuş. Ne yapacağım abi satılmıyorsa bu adamlar? Nerede? Yok. Adam yok. Ödülümün kutusuna ekledim diyor. Oğlum ben bu adamı nereden alacağım lan? Yok, adam yok. Aldık o kadar adamı da. Buraya mı ekledin lan? Ne yaptın? Bakalım. Öge paketi. Bir şeyler oluyor. Buradan geldi, buradan. Tamam tamam lan, tamam lan. Olayı şimdi çözdük ya. Tamam ya. Morata! Şotigame. Tamam lan, tamam, şimdi telif yiyeceğiz ya. Tamam, güzel güzel. Morata'yı kaptık. Tamam, buradan alıyoruz. Güzel bir açı. Ama ne geleceğini biliyorsun ya. Şimdi bakalım para ediyor mu? Acaba ne kadar? Acaba Morata ne kadar? Ama siz biliyorsunuz tabii. 32 milyon mu?
Sakal. Sakallarımı da kestim ama hadi 32 milyon 32 milyondur ya. Transfer bütçesi yaparız kendimize abi. Bir daha giriyorum uzatmaya. Bir tane daha açma şansımız var. Haydi Murat, haydi Murat, haydi. Abi burada da böyle biraz oyun aptallaşıyor böyle şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor yani. Morata! Abi buna bak, buradan acaba ne adam geldi? 30 milyonluk adam geldi ya. Bir daha açıyorum. Düzgün, kuvvetli ve abi 98'ler oğlum, 98 geliyor Barella. Barella çok para etmeyeceksin gibi bir his var içimde ha. Morata 32 diyordu, sen etmeyeceksin Modric. Şimdi bak Modric, Barella alacağım tabi. Herhalde Barella alacağım değil mi? Abi Barella mı ya? Vallahi en yüksek gen ama Modric de değerli olabilir diye. Yani Modric olabilir diye bir his var içimde. Hemen buradan alalım. Şöyle bir topla tümünü. Haydi yavrum. İtalya. İtalya. Tamam tamam oğlum, ben bu etkinlikleri oynasaydım şimdi keşke ya. 35 milyon. Güzel bak, daha pahalı. Morata'dan daha pahalı. Güzel. Güzel abi. 35 milyon gideri de var. 37 milyon. Hemen satalım. Güzel abi, canavar gibi ya. Sattık adamları ha. Yalnız. Aa, oyuncu geldi. Oyuncu geldi. Evet, Salih Özcan. İşte efsane takım şu an tam anlamıyla kuruldu. Tabi bunda yine değişiklikler yapabiliriz. Sizin isteklerinize göre 11 milyona aldım abi. Salih Özcan. Abi bu takım artık sahneye çıkar. Enes. Enes'cim ya. Enes'cim ya. Enes. Değiştir kardeşim. Simon senin ne işin var orada ya? Takasa koyacağım lan seni Simon. Takasa koy. Salih. Ha? Hey. Ha Allah'ım ulan dedim. Adama ne oldu dedim ya. Yanlış adam mı aldık dedim ya. Yanlış yere mi aldık adamı dedim. Yok abi. Filtrelerin azizliğine uğradım. Şu an fark ettim. Salih'i de koydum. Abi takım çok güzel ya. Takım çok iyi oldu. 96 gen. Tek sıkıntı dediğim gibi Enes Ünal. Yani tek olayı bozan Enes Ünal burada. Artık bu takıma antrenman bir şekilde bir şeyler yapacağız abi. Bir şekilde bir şeyler yapacağız. Bir sonraki videoda yine bu takımı tam anlamıyla böyle bir güzelleştirebiliriz. Ama onun öncesi size söz verdiğim gibi kalkıp şu mağazadan yine cevher paketini açalım.
Açalım. 3000 cevher şu. 95 ile 101 arası gelebiliyor. Gel güzel bir kart be yavrum. Abi şu Ronaldo'yu bana bir türlü... Oğlum ben bu oyunu 2 yıldır oynuyorum herhalde ya. Tam 2 yıldır oynuyorum. İstediğim bir kartı tam olarak alamadım ya. Ama bu sefer belki Şoti geri döndün. Sen tekrardan FC 24 oynuyorsun. Oyunun algoritması da seni geri çevirmek için sana ödül verdi. Mi acaba? Bakalım ödülümüz ne olacak? 100.000 jeton. Gelen kartlara bak, çay demle. Tamam lan, satılmıyor oğlum paket. Bir şey yapmıyor. Fantazi yapacağız ya. Portekiz. Portekiz mi o? Abi bu Sporting Lisbon'dan bıktım, 95'lik Joao Moutinho. Gele gele bitiremedi. Abi adamı çıkara çıkara bitiremedim. Oyundaki bütün stokları erittim resmen. Gel oğlum, verme bana bu adam artık ya. Verme ya. Şaka mısın sen ya? Şu takaslar kısmına da gireyim. Onu da kurcalayayım. Takasları da kurcalayayım. Abi şurada yine günlük takasımızı yapalım. Gelmiyor abi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bir Ronaldo istedik. Çok mu milli Türk yapacağım oğlum adamı lan. Türk milli takımını abi Ronaldo çıkarsa Türk milli takımına koymaz mıyız ya? He? Ronaldo, Baba Ronaldo'yu filan Türk milli takımında Enes Ünal'ın yerine. Vay, koyulur aslında ama. Tamam. Abi Vida seni koyuyorum artık kardeşim. Hayır lan, seni hala <laughs> Vida seni hala saklıyorum bak. Hala saklıyorum seni. Şunu da yapalım. Haydi bakalım. Günlük takasımızdan hala Ronaldo çıkma ihtimali var. Çok çok düşük olsa da hala çıkabilir. İnanıyorum ya. Ronaldo diyoruz, Danimarka geliyor. Medo geliyor. Kopenhag geliyor. Telone. Tutmuyor abi. İstediğim bir türlü bak yine Moutinho. Abi herif bana kancayı takmış, ne istiyor benden bilmiyorum. Otta çıkıyor, bokta çıkıyor, orada çıkıyor, burada çıkıyor. Her yerde çıkıyor adam ya. Lan bir düş yakamdan be. Abi bir sal bizi ya. Salmıyor. Salmıyor. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bu seri hoşunuza gidiyorsa tekrardan söylüyorum. Like atarak hızlı gelmesini sağlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.